Evet arkadaşlar. Happy Wheels bölüm üçü çekeceğiz bugün. Hemen ee, Pogo Pogo Pogo'muz nerede? Her neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Yani onu yapmak imkansız. Ya. Epic. Oy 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 hadi. Bari insan bir sonuncuyu başarırdı ya. İyi la ölmedim. O neydi kız? Bak. Arkadaşlar bu başarılamaz ya. Ya başaran varsa yani siz de oynayın ya, bir bakın. Yani başaran varsa gerçekten yani helal ya. Baksana. O. No. Ya bu pozisyon nedir abi? Aslında oradan çıkılır. Sünnet ettik. Her neyse. Evet arkadaşımızı sünnet ettik. Gördüğünüz gibi full. Full'den gitti. Kız oldu. Her neyse. Arkadaşlar neden videoyu durdurdum ben de bilmiyorum ya. Biraz böyle tabii ilk çekimleri biraz böyle fail'lar olabiliyor. Kusuruma bakmayın. Museum.
Ha! Arkadaşlar, bize e, siz de bize atabilirsiniz. Mesela P C hastaları, P C hastaları diye yazıp P C büyük H'yi de büyük hastalığı diye yazabilirsiniz. Oynarız biz. Kesin korkunçlu bir şey çıkacak bu oda. Gece mece. Oh no. Geri mi gideceğim ben? Oh no. Ne oldu lan? Abi. Korkutmayın lan adamı. Oha. What? Slender? Lan bir Slenderman ne alaka? Ne oluyor lan? Welcome room. Geber lan. Zaten hep böyle geceleri bir şeyler çıkar abi. E ben bunu merak ettim ya. Aha, yeni bir dünyaya geçeceğiz. Allah. Aha, normal geldik. Ne oluyor? Ne olduğunu ben anlamadım. Anladığım tek şey Yogan yeah! Falan.
Poco. Abi adam üstüne basa basa Poco yazıyor ama karakterini eklemiyor. Ya bu mu? Asla Justin Bieber olmam. Anladın mı? Herhalde bunu ben tek başarmamışım da arkadaşlar. Şimdi şunu merak, yani çok merak ediyorum. Acaba aranızda hiç böyle zıplayıp geri giden var mı? Ya zıplıyorsun, şuna çarpı falan geri gidiyorsun. Ya varsa arkadaşlar yorumları yazın. Siz de bizdensiniz. Ama pro lan. Yani o mu pro? Ha, tamam biraz pro olmuş da başarılabilir. Ama bak, bak Amazing'in şeyine gelirsen kafamı da kırsam geçerim oradan. Geçeceğim lan. Arkadaşlar başarabiliriz. Arkadaşlar son izlemeyin. Eğer bunu ölmeden başarırsam e, ölürsün falan diye yazın yani. Ya ama şimdi gerçi bu video sonuna kadar yapanlar da olur. Ama ben inanıyorum başarabilirim. İnanmasaydım keşke. Her neyse. Arkadaşlar umarım e, güzeldir. Yani ikinciye geçmek istiyorum ben. Canım sıkıldı da ondan. No. Lan. Abi ben onu nasıl başarayım ya? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Kolay lazım. Nah kolay. Lan nah kolay. Nah kolay dedi ve öldü.
Evet, hadi atabiliriz. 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 Bir dakikamız var. Başarabiliriz. Yenebiliriz. Hı. Ay bak o böyle olur. Hı. Bak nasıl oldu. E şimdi yeniden kendimi öldüreceğim. Arkadan da şimdi şarkı gelse havaya girerim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm üç oldu. Gerçekten umarım siz de beğeniyorsunuzdur videolarımızı. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.